A, B, C noktaları E noktası ile çakıştırılarak şöyle bir şekil oluşturulmuş. Burası 40 ise burası 70, burası da 70 olacak. Şimdi E noktası burası 70 derecelik bir açı. Şimdi A, B, C noktalarını çakıştırıyorum. Şu üçgenin A noktası burası. Bu üçgenin işte B noktası burası. Yine bu üçgenin de C noktası burası. Şimdi dikkat ederseniz A, B ve C'nin toplamı zaten 180 olacak. A, B ve C'nin toplamı 180, 70 daha 250 yaptı. 250 ile X'i topladığımız zaman 360 yapacak değil mi? Tam bir tur döndük çünkü 360 derece demek o. X'imizin de buradan 110 geldiğini görmüş olacağız. Doğru cevabımız D şıkkında. Bir tane ABC üçgeni çizelim. Şimdi burada A açısı 100'den küçük, işte B açısı 50'den küçük olsun isteniyor. O zaman C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Eğer burası 100 olsaydı, eğer burası 50 olsaydı C açısı ne olacaktı? 30 olacaktı. Peki. Bu 100'den küçük, bu 50'den küçük. Buradan alacaklarımızı C'ye eklememiz gerekiyor. O zaman C kesinlikle 30'dan büyük olacak. O zaman alabileceği en küçük tam sayı değeri de 31 olacaktır deriz. Doğru cevap B şıkkında. Katlanan şekli tekrar eski haline döndürmeye çalışalım. Katlamalar şu şekilde. Bu uzunluğu getirmişiz. Şu uzunluk şeklinde bir katlama yapmışız. Bu uzunluğu getirmişiz. Şu şekilde bir katlama yapmışız. Şimdi burası 10 sa burası da 10 olacak. Yani şu kısım 10 sa katladıktan sonraki oluşan açımız da 10 olacak. Onun için şuraya komple geliyorum. 20 derecedir diyorum. Şimdi burası 5 ise burası da 5 olacak. Toplamda buranın 10 derece olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi ABC üçgeni bir eşkenar üçgense ne olacak? Şu araya 30 kalmalı ki toplamda bir iç açısının ölçüsü 60 derece olsun. Buraya da 30 derece kaldı. Şimdi dikkat edelim. Ne demiştik? AC'yi AC üssü olarak katladık. AC neye eşit? AC üssüne eşit. Peki. Aynı zamanda AB de bunlara eşit. AB'yi AB üssü olarak katladığımız için aynı zamanda AB üssü de bu saydığımız tüm uzunluklara eşit. Yani burada dikkat edelim şimdi. A, B üssü, C üssü, AB üssü, C üssü üçgenimize şöyle bir bakalım. A, B üssü, C üssü. Ortada 30 var ve bunların birbirine eş olduğunu söylüyoruz. Demek ki x'imiz 75 olarak gelmiş olacak. Doğru cevap D şıkkında.
Bir ABC üçgeni çiziyorum. Bu ABC üçgeninde AC kenarı üzerinde bir D noktası alıyoruz. Bir de AB kenarı üzerinde bir E noktası alıyoruz. Bu E ve D noktalarını şöyle alıyoruz. AD, BE'ye eşit olacak şekilde yine AE, CD ve ED'ye eşit olacak şekilde. CD ve ED'ye eşit olacak şekilde. ED'yi de şöyle birleştirelim. Ne oluyor? Şuradaki uzunluğumuz bu uzunluğa ve bu uzunluğa eşit oluyor diyebildik. Şimdi şöyle dikkat edelim burada. Burası A birim olsun, burası da A birim uzunlukta olur. Burası B birim olsun, burası da B birim uzunlukta olur. Bir kenar A artı B birim uzunlukta, diğer kenar da A artı B birim uzunlukta. Bu ikizkenar geldi. Şimdi ABC üçgeninde ABC açısı burası 70 derece ise EDC açısının ölçüsü, EDC açısının ölçüsü yani şuradaki açının ölçüsü nedir diye sorulmakta. Şimdi ikizkenar üçgende ABC, o zaman buraya da 70 diyebiliyoruz. 70, 70, 140. O zaman burada 40 kalıyor. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Dikkat edelim. Taban açıları birbirine eşit olacağı için buranın da 40 olması gerekiyor ve bütünlerine baktığımız zaman bu açının 140 geldiğini görmüş oluyoruz. İstenen açı oydu. Doğru cevabımız C şıkkında. Bu soruda birden fazla çözüm yapılabilir. Ama bir kuralı hatırlatarak çözüm yapmak istiyorum. Bu üçgende şu açıortay ve bu açıortay olmuş olsun. Burası alfa, burası alfa, bura beta, bura beta diyelim mesela. Burası A açısı, burası da D açısı olsun. D açısını nasıl bulabiliyoruz? D açısı 90 artı A açısının yarısıdır şeklinde ifade edebiliyoruz. Şimdi geldik bu şeklimize. Bu şeklimizde ABC üçgenimizde bu açıortay, bu da açıortay. Onun için şuradaki açımız ne olacak? 90 artı x bölü 2 olacak. Buradaki açı da aynı şekilde 90 artı x bölü 2 olduğundan dolayı şurada bir dörtgen var. Bu dörtgenin iç açılarını toplayıp 360'a eşitleyebiliriz. Hemen 90 artı x bölü 2'yi şuraya yazıp toplamaya geçelim. 90 artı x bölü 2 artı 97 artı 131 artı x eşittir 180. Burada da x'imiz çekildiği zaman 28 derece olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevap C şıkkında.
Bir ABC üçgeni çizelim. Burası A, burası B, burası da C olsun. ABD ile DBC birbirine eşitmiş. Bu açılar birbirlerine eşit ise şöyle diyelim, ABD açısı ile DBC açısı birbirine eşit olacak şekilde böyle bir çizim yapmış olalım. AB, BD ve DC birbirine eşitmiş. Şu üçü birbirine eşitse AB, BD ve DC birbirine eşitmiş. Bunları da böyle yazmış olduk. Şimdi burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Burası alfa ise buranın da alfa olduğunu söyleyebilirim. Alfa alfa topladık. Burasının 2 alfa olduğunu gördük. Bu da buna eşitti. Burası 2 alfa ise burası da 2 alfa olacaktır. Topladığımız zaman bunları da 5 alfa 180 ise alfa buradan 36'dır diyebiliriz. BAC açısının ölçüsü soruluyor. Yani 2 alfa bize soruluyor. Doğru cevabımız 72 olarak C şıkkındadır. Şu şekle baktığımız zaman A artı 40'ın C'ye eşit olduğunu görmüş olacağız. Yazalım, A artı 40 eşittir C. Bir de sorumuz bize A artı C'nin 100 olduğunu söylemiş. Hemen gelelim C yerine A artı 40 yazalım. C yerine A artı 40'ı yazdığımız zaman 2 artı 40 100 olacak. A da burada 30 gelmiş olacak diyebiliyoruz. C kaç derecedir denilmiş. A yerine 30'u yazarsam C'nin de buradan 30 artı 40'tan 70 oldu sonucuna varır. Doğru cevabı C olarak işaretlerim. Bir ABC üçgeni çiziyorum. Bu ABC üçgeninde AC üzerinde bir D noktası alacağım. Şöyle bir D noktası aldığımızı düşünelim. AB eşittir AD olacak. AB eşittir AD olacak ve aynı zamanda BD eşittir DC olacak imiş. DBC'nin ölçüsü 25 derece olduğuna göre DBC'nin ölçüsü 25 ise burada bir ikizkenar var. O zaman burası da 25 olur. 25 ile 25'i topladım. Buraya 50'yi yazdım. Peki burada da bir ikizkenar olduğundan dolayı burada 50 olmalıdır. 50 50 100. Buraya da ne geldi? 80. Zaten bize sorumuz bunu soruyordu. Doğru cevabımız D şıkkında.